Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku, 5 Ocak 2020 tarihinde kaldığı yurttan çıkmış ve sonrasında kendisinden bir daha haber alınamamıştır. Gülistan Doku'nun Diyarbakır'da yaşayan ailesinin Dersim'e gelmesi ve kızlarının kaybolduğu ihbarında bulunması üzerine Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmış ve Gülistan Doku'nun son görüldüğü yer olan Tunceli Dinar Köprüsü Uzunçayır Barajı'nda günler süren aramalar yapılmış fakat herhangi bir sonuç alınamamıştır. Gülistan Doku'nun bulunmasına ilişkin yürütülen soruşturma, Gülistan Doku'nun intihar etmiş olması ihtimali üzerinden yürütülmekte olup, kasten öldürme, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, intihara yönlendirme ihtimallerinin de ön planda tutularak buna göre soruşturmanın devam edilmesi gerekmektedir. Herkesin birbirini tanıdığı bir yerde o kadar sese ve o kadar çağrıya rağmen Gülistan'ın nasıl hala bulunamadığı hususu anlaşılabilir değildir. Gülistan Doku'nun sağ ve sağlıklı olarak bulunması için yapılması gereken her şeyin ivedi olarak yapılması gerekmektedir. Son yıllarda Türkiye genelinde ve bu coğrafyada kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet, taciz, tecavüz, istismar ve kadın cinayetlerinin artış gösterdiği ne yazık ki su götürmez bir gerçek olup bununla mücadelenin etkin bir şekilde devlet, devletin organları, kurum ve kuruluşlar, sivil toplum örgütleri ve toplumun tüm bireylerince topyekin yürütülmesi gerekmektedir. Kadın cinayetlerinin, cinsel taciz ve istismarın önlenebilir olup bu olaylar münferit olaylar değildir. Kadın cinayetlerinin birçoğu bireysel silahlanma ve toplumsal politikalar sonucu sistematik hale gelmiştir. Yaşanan bu olaylarda kolluk güçlerinin rolü olması, yaşanan olaylar sonrasında soruşturmaların etkin yürütülmemesi, devletin cezasızlık politikası, faillerin kolluk kuvvetleriyle olan ilişkileri soruşturmalara dair şüphe uyandırmaktadır. Bunların ortadan kaldırılması gerekmektedir. 2020 yılı içerisinde verilere göre 269 kadın öldürüldü ve 152 kadın ölümü de şüphe içeriyor. Bizler bir kadın daha eksilmesin diyoruz. Bir kadın daha erkekler tarafından katledilmesin. Gülistan'ın akıbeti ortaya çıkarılmalı ve akıbetinin sorumluları yargılanmalıdır. Bunun için mücadelemiz sürecek. Kadınları katleden, susturan, biat ettirmek isteyen sisteme kaybettirecek, bizler kazanacağız. Kadın dayanışmamızla tüm sorumluların hesap vermesi, cezalandırılması için mücadele ediyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun tüm kadınların yanında olacak kadın düşmanı politikalarınızla savaşacağız.